Evet, dizilere kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dizi şeklimiz assoc bilmem ne arrays dediğimiz key value şeklinde giden e, dizilerimiz oluyor. Şimdi ben bu dizileri nasıl oluşturacağım? E, işte dizi ismi eşittir array şeklinde oluşturabiliyorum. Yine aynı şekilde önceki diziler gibi buradan key value olacak şekilde de dizilerimi oluşturabiliyorum. Şimdi biz bu dizi yapısına bakacak olursak aslında bir dizi içerisinde bizim normal bir dizimizde, isim dizimizde şuradan hemen küçük bir dizi oluşturalım. Ali, Veli, Mehmet şeklinde bir isim dizim var ve benim buradaki e, değerlerimi aslında indeksler <clears throat> her bir değerimi aslında indeksler e, ifade ediyordu. Yani demek istediğim echo dolar isim sıfırla Ali'yi ekran yazdırabiliyorum. bir ile Veli'yi, ikinci indekste de Mehmet'i yazdırabiliyordum ekrana baktığım zaman. Hemen bir reload atacağım. Şunu bir kaldıralım, bir görelim. Ali, Veli, Mehmet şeklinde yazdırabiliyordum. Hadi aralara da B R'leri atalım şöyle. Güzel görünsün. Düzgün görünsün bize. Ali, Veli, Mehmet şeklinde burada indekslerimi kullanarak verilerimi ekrana yazdırabiliyordum. Şimdi key value olduğu zaman ne oluyor abi? Ben burada indeks sıfır, bir, iki, üç yerine gitmek yerine her bir değer için bir anahtar kelime value atıyorum. Yani artık şöyle diyeyim. Ahmet'le ilgili burada birden fazla bilgiyi tek bir dizide tutuyorum ve o bilgilere ulaşmak için sıfır, bir, iki, üç yazmak yerine artık key'lerimi kullanıyorum. Yani ne demek istiyor? Dolar kişi, artık buraya key'im gelecek. İsim dediğim zaman ben ekranda Ahmet ifadesini göreceğim artık. Veyahut da echo dolar kişi yaş dediğim zaman yirmi beş ifadesini göreceğim. Echo dolar kişi şehir dediğim zaman da hangi şehirde yaşadığını göreceğim. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Ben tek bir değere ihtiyaç duyduğum zaman, örnek veriyorum, ben Ahmet'in veri-, verisini veri tabanından çektim. Ahmet'le ilgili bilgileri bu diziye aktardım. Ben herhangi bir yerde Ahmet'in hangi şehirde yaşadığını öğrenmem gerekiyor. Ne yapıyorum? Tüm diziyi tek tek gezmek yerine ben diyorum ki bana bu veriden bana Ahmet'i yaşadığı şehri getir diyorum. Hemen önceki videodan bu ekran yazma videosunda unuttuğumuz bir şey var. O da birleştirme ifadesi. Hemen onu da görelim. Ben string ifadeleri dolar kişi isim daha sonra nokta koyarak ifadelerimi birleştirebiliyorum. Yani, e, normalde şu şekilde yazacaktım.
İsim şeklinde yazacakken ne yapıyorum? Tekrar tekrar echo echo yazmak yerine buraya gelip hatta şu şekilde birleştirebilirim. Şahıs adı diyelim. Nokta koyarım. Ahmet, e, pardon isim key'im nokta tekrardan birleştiriyorum. Şahıs şehir derim. Kişi şehirle birleştirdim. Daha sonra şahıs yaş derim. Ve dolar kişi dizisinin şehir key'ini kullanarak bu şekilde verilerimi ekrana yazdırabilirim. Hatta bunu yani bu string ifadenin içerisinde de etiketlerinizi atabilirsiniz. Yani B R diyerek tekrar buradan sonra da hemen alt satıra geçsin B R diyerek şu şekilde aşağı satıra alabilirsiniz. Tek satırda tamamını yazdırabilirim. Peki şimdi şey deneyelim. Echo dolar kişinin sıfırıncı indeksini al dersem ne olacak? Bana diyor ki undefined array, yani tanımlanmamış array hatası diyor. Ben bunu sıfır yapsam çalışır mı? Artık çalışacak. Neden? Çünkü artık benim burada sıfır diye bir key'im var. Şeklinde gelecek. Şimdi bizim e, bunun gibi birçok e, veriyle çalışacağız, diziyle çalışacağız. Bunun bir tık üstü de bizim multidimensional dediğimiz çok boyutlu diziler oluyor. Hemen şuradan onun örneğini alalım. Bu dursun. Hadi bu da dursun. Şuraya bir alayım. Şimdi diyor ki sen diyor öğrenciler adında bir e, dizi oluşturmuş burada. Ve dikkat ederseniz artık benim burada mesela kişi dizisi içerisinde e, tek bir dizi olarak tutuyorum. Ama artık burada çok boyutlu dizilere geldiğimde artık dizi içerisinde dizi tutmaya başladım. İşte biz buna çok boyutlu diziler diyoruz. Şimdi burada ben gördüğümüzde herhangi bir key yok ve her bir ifadede, her bir indeksimde onun yerine diziler mevcut. Yani şöyle bir şey oluyor aslında, isim dizisini buna çevirecek olursak artık burada bir array'im oluyor. Veli yerine de bir array'im oluyor. Mehmet yerine de bir array'im oluyor. Artık bu şekilde multidimensional dediğimiz çok boyutlu dizi haline geliyor. Peki bunun ekrana yaz e, verilere erişmek istersek ne yapacağız? Şimdi gördüğümüzde burada key değeri olmadığı için ben mecbur indekslerimi kullanacağım. Ve diyeceğim ki şimdi tek tek gidelim. Şunları alta alalım, görünmesin. Echo öğrenciler dizisinin sıfırıncı indeksini bir yazdırmayı deneyeyim. Bana ne gelecek?
Echo'ları da bir silelim. Şeyler karışmasın, çıktılarımız karışmasın. Yenilediğim zaman yine bana diyor ki string conversion hatası veriyor. Yani demek istediği şu: sen echo ile string ifade basman gerekirken ne yapıyorsun biraderim? Buraya array'i ekrana basmaya çalışıyorsun. O zaman şeyi kullanabilirim aslında. Print R'ım ne yapıyordu benim? Array'i ekrana basıyordu. O zaman ben bunun yerine print R dersem aslında bunun içerisindeki veriyi alabilirim. Hadi güzel görünsün, düzgün görünsün diye hemen pre tag'imi de açayım şöyle. Pre tag'imi de açtım. Şimdi bana ne geldi? Öğrenciler dizisinin sıfırıncı indeksindeki verilerin tamamı geldi. sıfırıncı indeksinde benim tekrar ne varmış? Array varmış. Abi ben artık aslında sıfırıncı indeksteki, yani şu hale geliyor benim için. Ee, nasıl ifade edebiliriz en rahat şekilde? Bunu bir değişken atayalım. Diyelim ki ilk öğrenci diyelim ve diyelim diğer öğrencilerin sıfırıncı indeksi. Şimdi diyeceğim ki ilk öğrenciyi ekrana yazdır. Yeniledim. Yine bana burayı yazdı. O zaman ben şöyle diyeyim. İlk öğrenci içindeki ilk indeks şeklinde diyeyim. İlk öğrencinin sıfırıncı indeksini alayım bir de. Bir de bunu ekrana yazdırmayı deneyelim. Ali şeklinde geldi. Şunu kaldırayım hemen. Hadi ha, demek ki neymiş? Ben dizi içerisinde dizi olduğu zaman indekslerle ilgili diziye ulaştıktan sonra artık bu benim için tek boyutlu bir diziymiş gibi davranış sergiliyor. Yani aslında artık ben burada ilk öğrenci olarak ilk öğrenci değişkenini öğrenciler dizisinin sıfırıncı indeksi dediğim zaman aslında artık şöyle bir hale dönüyor. İlk öğrenci eşittir Ali yirmi bilgisayar mühendisi. Yani aslında artık benim şuradaki sadece sıfır dediğim zaman, sıfırıncı indeks dediğim zaman bunları yok sayıyorum. Ve bana buradaki dizim dönüyor. Ben buradan sonra artık yine indeks kullanarak istediğim veriye ulaşabiliyorum. Hemen bir çıktısına bakalım şöyle. Echo diyelim. Tekrardan Ali olarak çıktısını aldım. Şimdi geri alalım bunu. Peki çok boyutlu diziler içerisinde de yine tekrardan e, ben key value olarak verilerimi tutabiliyorum. Mesela diğer bir çok boyutlu örneğine baktığımız zaman şöyle aşağıdan gidelim gidelim gidelim. Alalım bunları. Diyor ki array İstanbul Paris. Şimdi ben buradaki yapıya baktığım zaman bana aslında neyi veriyor? Şehirlerin bir listesini vermiş ve bu şehirlerin nüfusunu ve hangi ülkede olduklarını belirtiyor. Ama baktığım zaman burada aslında benim az önceki dizimden farklı bir yapı mevcut.
Hemen az önceki diziye bir benzeteyim ben bunu. Hemen buradaki key'leri sildiğim zaman aslında az önceki diziyle birebir aynı oldu. Bunlar sadece başlarına key konmuş hali. E, o zaman şöyle bir şey yapabilirim. Ben eğer key'im varsa key'imi kullanacağım erişmek için. Key'im yoksa index üzerinden erişeceğim. Diyelim ki hemen bir echo tekrardan pre dedim şöyle. Şöyle print r şehirler diye bir ekrana bir yazdırdım. Benim verimin hepsi burada o geldi. O maşallah. Array tipinde İstanbul, Paris gelmiş. E zaten aslına baktığın zaman e, şöyle bir şey yapı mevcut burada. Array'i vermiş bana. Ben array'imin ne olduğunu biliyorum. Şehirler. Key'im de burada. İstanbul. Aslında ben buradan kopyalarsam bunu İstanbul olarak ve dersem ki tekrardan <clears throat> print r dolar şehirlerin İstanbul key'ini bana bir yaz dersem ekrana, ne olacak? Bu sefer İstanbul'un verilerini yazacak. Peki burada neden print r kullandım? Şuraya baktığınız zaman İstanbul key'inin de bir array olduğunu görürsünüz. Eğer echo yazsaydım burada bir array olduğu için bana hata verecekti. Çünkü echo'yu sadece string ve sayısal değerleri yazdırmak için kullanıyorum ekrana. Basit değerleri. Print R'ı da çoklu ifadeleri yazdırmak için kullanıyorum. Şimdi ben ne yaptım burada? Print R şehirler dizisinin İstanbul key'ini aldım, yazdırdım. Abi bir de Paris'i yazdırayım. Abi bir de Paris'e bakalım. Paris'te yirmi iki ne kaçmış? iki milyon iki yüz bin. Ülkede Fransa'ymış. Şimdi ben key içerisinde key'im var aslında burada baktığım zaman. İstanbul array'im var. İçeride yine bir key value değeri mevcut. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Ben Paris'in tabi indirgerken şuna da bakın. Şimdi ben bunları yavaş yavaş indiriyorum. İstanbul key. Tamam, İstanbul key'inden aldım. Ne? Array olarak geliyor bana. O zaman ben bunu print r'la yazdıracağım ekrana. İçeri girdim. İstanbul ve nüfusu aldım. Bakın bana array gelmiyor. Artık normal sadece değer geldiği için echo ile ekrana yazdırabiliyorum. Şöyle yap diyebilirim o zaman. Echo şehirler İstanbul'un nüfus key'ini ekrana yazdır. Yenileyim. on beş bin şeklinde geldi. Hadi şunu bir kaldıralım. on beş bin. E biz bunu şöyle daha düzgün bir yapıya çevirelim. Echo hemen çift tırnağı koydum. B R dedikten sonra hadi tag'imi de yazayım. H bir dedim. Dedim ki İstanbul nüfusu. Hemen H birimi de kapatıyorum. Tekrardan B R'mi koyacağım alt satıra geçsin diye. Buradaki baştaki gereksiz oldu çünkü üstte veri yok. İstanbul'un nüfusu bana geldi. Devam edeyim.
Başka neyim var? İstanbul'un hangi ülkede? İstanbul'un bulunduğu ülke dedim. Yine H birimi verdim. Tekrardan ne yapıyorum bakın. Array içerisindeyim. Bunu tek bir value indirene kadar echo kullanacaksam key'lerimi vereceğim. Array içerisinden İstanbul. Yani array'im neresi? Benim şehirler. Şehirler içerisinden İstanbul. İstanbul'dan da ülke key'ini al. Ekrana yazdır dedim. İstanbul'un bulunduğu ülkede Türkiye şeklinde bana geliyor. Bunu örnekleri çoğaltabiliriz. Temel mantığı bu şekilde. Tekrardan. Yani daha da verebilirsiniz buraya. İşte Hollanda diyelim. Yine tekrardan bir array atarsınız içerisine. İşte nüfusunu verirsiniz. Nüfus şöyle bir şey verebilirim. Ülkede zaten kendisi bir ülke. Yanlış hatırlamıyorsam, hatırlıyor da olabilirim, bilmiyorum. Şimdi ne yapalım? Bir de Hollanda'yı görelim. Abi zaten benim key'lerim aynı bak. Key aynı, key aynı. Key'lerim aynı içerideki. Sadece başındaki Hollanda'yı alsam bana içeriğine ulaşırım zaten. Hemen şunları da değiştiriyorum. Hollanda'nın nüfusunu ve Hollanda'nın bulunduğu ülkeyi bu şekilde alabildim. Şimdi bizim çok boyutlu dizilerimiz de bu şekilde gidiyor. Yani burada örnekten de göreceğiniz üzere array içerisinde array, array içerisinde array. Mesela şöyle yapabilirim. Hollanda kalsın. Tamam mı? Nüfus. Abi ben bu nüfusun da detayına girerim. Derim ki array derim. Gay sayısı şöyle bir sayısı olsun gaylerin. Less sayısı olsun bir de. Bu da böyle bir sayısı olsun. Bir de normal olsun. Bunda da şöyle bir sayısı olsun. Yani bu array için e, multidimensional'ın sonu yok. Yani bunu istediğiniz kadar gidebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz kadar gidebilirsiniz. Yani iç içe beş dizi, yedi dizi, sekiz dizi olabilir. Hiç önemli değil. Şimdi tekrardan bakalım. Benim bu kısımda şimdi echo yazdırdığım için bana finalde bana yine bir değere gelmesi gerekiyor bunun. Yani demek istediğim, echo dediğim zaman buranın bir array'e karşılık gelmemesi gerekiyor. Bakacağım. Hollanda'ya girdim. Nüfusa girdim. Bakın içeride array kaldı. Şu an bu bana hata verecek. Çok net. Güzel. Nüfusa girdikten sonra artık içeride benim tekrar key value değerim var. Ben bir gay nüfusunu yazdırsam şuraya. Mis gibi. E bunu da çoğaltabilirim tabi. Gay'ini yazdırırsın, lezini yazdırırsın, normalini yazdırırsın. Bir de neyin yazdırırsın? Transporter.
Bunu da yazdırırsın. Şu şekilde transporter'ı da ekrana yazdırabiliriz. Oo. İyi, güzel. Bize hata verdi. Gel hataya bir bakalım. Şimdi hata okumaya da bir bakalım buradan. Şimdi ben diyor ki warning demiş, hatayı yazmış. Undefined array key, tanımlanmayan key diyor. Tamam. Tanımlanmayan key'im değeri de les'miş. Bakın çift tırnak içerisinde veriyor bana. Daha sonra path başladığında, yani path dediğimiz dosya yolu başladığında da hangi satırda hata verdiğini diyor. Yani aslında direkt şunu yapabilirsin. C user falan filan dersler benim ana dizinim. Index P H P üzerine çalışıyorum. Online otuz bir. otuz birinci satıra gittiğim zaman hata otuz birinci satırdan kaynaklanıyor diyor. Bakıyorum otuz birinci satır yine sonra otuz iki ve otuz ikinci satır. Yani otuz bir ve otuz ikinci satır diyordu. Şu şekildeydi. O zaman önce otuz birinci satırı düzeltelim. Şimdi lez kısmında e, bakıyorum. Şuradan gelebilirsiniz baştan şehirler dizisi. Tamam mı? Hollanda key'ine girdim. Tamam. Daha sonra lez key'ine girmeye çalışmışım. Burada lez diye bir key yok. Lez nüfusun içerisinde. O zaman benim önce buradan nüfusa girmem gerekiyor. Nüfus. Hemen bir nüfustan sonra artık niye almışım? Lez'i almaya çalışmışız. Lez'i alacağız. Lez'in altında gay varmış gibi davranıyor şu anda. Buna gerek yok. Bunu istiyorum. Burada aynı şekilde yeni nüfusun altında transporter şeklinde gelecek. Şunların şeylerini yazalım. Hollanda nüfusu değil. Hollanda gay nüfusu. Şurasını alalım. Burası lez nüfusu olacak. Burası da transporter nüfusu olacak. Aha da bu şekilde verilerime ulaşabiliyorum. İstediğiniz kadar iç içe girebilirsiniz. Önemli olan buradaki sıralamayı takip edeceksiniz. Echo ile yazdıracaksınız. Ee, eğer dizi ise printr'la yazdıracaksınız. Bu yapı gözünüzü korkutmasın. Çok basit bir yapı. Bununla ilgili bir, birçok örnek yapmanız gerekiyor. ChatGPT'ye yazdırın abi, hazır. Şurada diyorsun ChatGPT zaten her şeyi yazıyor. Buradan örnek isteyeceksin. Bana örnek hazırla diye. Daha sonra diyeceksin ki kardeşim bana mesela bu örneği otuz taneye çıkar diyeceksin. otuz şehir için yap diyeceksin. İstanbul, Paris, Londra, Cartçurt hepsini koyacak buraya sana. Sonra sen ne yapmaya çalışacaksın? Gideceksin, örnek veriyorum. Sadece Paris'in nüfusunu yazdırmaya çalışacaksın ekrana. Daha sonra bu değerleri kontrol edeceksin. Bunu kavradığın zaman zaten bizim işimizin yüzde ellisi bitmiş oluyor. Bizim işimizin yüzde ellisi array'lerle, kalan yüzde ellisi de döngülerle abi. Biz bunları hallettikten sonra ondan sonra ver elini İstanbul şey yok yani, herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Sadece e, pratiğe kalacak iş. Burada önemli değil, çok önemli konulardan bir tanesi bu key anahtar ve multidimensional dediğimiz bu çok boyutlu dizileri.
Ee, kendi adınızdan daha iyi öğreneceksiniz. Bunları yaptıktan sonra da zaten ondan sonra bana da ihtiyacınız kalmayacak.